Herkese merhaba. Bugün günlerden Perşembe. Çocuklar evde sıkıldı. Ne yapsak, nereye gitsek diye düşündük. Hazırlandık. Hemen öyle plansız çıktık. Piccadilly Circus'a gidelim dedik. Şimdi tren istasyonuna geldik. Car parkımızı, ücretimizi ödeyip trene geçeceğiz, bineceğiz. Havada biraz bozuk ama ne yapalım? Gene de çıkıyoruz. Çocuklar sıkıldı evde. Ne yapalım artık? Aslında benim hiç çıkasım yok gerçekten. Çok ciddi <laughs> söylüyorum. Biraz dolaşacağız bakalım Piccadilly Circus. Ben plansız yapamıyorum çünkü bilmiyorum. Daha önceden planlamaya alışmışım herhalde. Şu an bir anda çıktım. Hala diyorum ama çıkmasam mı, yarın mı çıksam falan diyorum ama neyse çıktık bakalım. Şimdi gidiyoruz biz trene. Daha sonra görüşürüz. Piccadilly Circus'ta görüşürüz. Bir aksilik olmazsa. Şurada resim falan çekilirdik ama kapatmışlar. Şurada da dijital reklam panosu var. Aa, Türk Hava Yolları da çıktı reklamı. İstanbul. Şurası Soho. Soho Street. Yani önceden planlamadan gelmek istemememin sebebi bu. Bir yerlere giremiyorsun. Saat geçiyor. Yarın gelecek olsaydık artık çocuklar da söyleyince ben şey yapmadım. Tamam dedim artık çıkalım. Yoksa mağazalara girerdik, gezerdik ama şu saat 3'ü geçiyor. Ayakkabıcı şurada da, burada da bayağı sale varmış. Burada insanlar sıra bekliyor. Ha, şeymiş herhalde burası. Apple. iPhone 13 için galiba. Burası Apple'mış, bayağı kuyruk var arkada. Wow, Disney'in önünde de kuyruk var, bayağı sıra var. Şurada Bubba Gump var. Amerikan restorantı. Alt katta market. Bakalım buraya girebilip bir şeyler yiyebilirsek, randevusuz, rezervasyonsuz alıyorlarsa gireceğiz. Evet, Bubba Gump'a girdik. Yukarı çıkacağız. Yukarısı restoran. Burası da mağazası. Evet, elimden kaydı elin anneciğim. Çık bakayım.
Evet, bekleyenler var ama sanki şöyle yemek seçeceğiz. Çocuklara da böyle boya kalemleri ve boyama kağıdı verdiler.
Aa, ben o zaman şunu...
Tamam, bakayım anneciğim.
Aa, ben o zaman...
Evet, telefonumun şarjı çok azalıyor. Biz siparişimizi verdik. Bayağı yürüdük, aşırı yorulduk, acıktık. Şimdi burger siparişi verdik. Ben de karidesli, soslu karides seçtim. Yanında işte sarımsaklı, tereyağlı ekmek. Burada şöyle bir peçete kovası falan var. Şöyle içinde ıslak mendil var, ketçap var, bir de böyle peçete koymuşlar. Orada da garson çağırmak için mavi. Bir de Şafak onu çevirsene öbür tarafına, kırmızı tarafına. Çıkar onu. Şöyle yani garson gelmesini istiyorsanız bu tarafa çeviriyorsunuz. Garson gelmesin diye. Evet, bu restoranın o filmi izlemedim. Forrest Gump filmine uyarlanmış. Hepsi de zaten o film sahnelerinden resimler var. Forrest Gump. Hiç izlemedim o filmi. Hangi filmin olduğunu da bilmiyordum. Zaten garsona sordum şimdi bu bir film sahneleri mi bunlar, hangi film diye. Forrest Gump dedi. Evet, ben yemeğimi yedim. Çocuklar daha yiyorlar. Hala yiyorlar çünkü. Yemeği geldiğinde çekemedim yemekleri çünkü şarjım azdı. Garson da götürdü telefonu şarja takmaya, sağ olsun, arkada bir yerde. O şekilde şimdi istedim, tekrar getirdi. Benim yemeğim bu şekilde gelmişti. Şunun içinde böyle bir demir tava görünümlü tabak. İki tane şöyle slice dilim sarımsaklı ekmek vardı içinde ve soslu karides vardı. Ama güzeldi. Beğendim tadını. Çocuklar da işte burger. Ekstra böyle 4 tane slice vardı. 4 dilim vardı galiba içinde. Bir de ekstra böyle garlic bread, sarımsaklı tereyağlı ekmek aldım. Yemeğimizi yedik, ellerimizi yıkadık. Ellerimiz hep çünkü ekmekten, burgerden falan hep yağlanmıştı. Şöyle bir de krem süreyim dedim. Bu bana Yonca'nın hediyesi. Bir tane daha böyle bir tane krem var. Bunu atmıştım, çantama koymuştum. Badem sütü ve bal özlü bir krem. Body Shop'un, The Body Shop'un Yonca'nın hediyesi sağ olsun. Şimdi bundan süreceğim elime. Sen de krem sürecek mi?
Biliyorum.
Sorry.
I'll get you the card machine to do it.
Yes, please card machine.
Buradan aşağı gidiliyor.
Evet, buradan aşağı gidiliyor. Şurada kadın balon tutuşturuyor çocukların eline. Kimisi istemiyor, kimisi alıyor. Gene 1 pound verdik. Şimdi sıradayız. M&M's'e gireceğiz. Poşetleri böyle istediğinizden dolduruyorsunuz. 100 grama 2,49'muş. Biraz böyle yeşilinden istediler. Başka hangisi demiştin Şafak? Bu kadar aldı. Ondan sonra ağzını bağlayayım, parasını ödeyeceğiz sonra. Tamam, hadi.
Night it's hard.
Şimdi bir kafeye oturduk. Açacağım annem çocuklar şimdi şu M&M's'ten şu şeker almıştık ya, onları yiyecekler. Bir tane böyle çubuk almıştım sana. Şafak bundan yiyor. Sana dur açayım sana yiyeceğim. Getir.
Anne bak içinde çikolata var.
Evet, çikolata var. Tuvaletin önünde çok sıra vardı. Biz de elimizi bundan sildik. Yoksa yıkayacaktık da yıkayamadık. Tanay sen ne yapıyorsun? Daha çikolata mı yiyorsun? Hii. Ama yeter, biraz da yarın yersin, olur mu? Aferin. Açayım biraz, yiyecek mi gene? Tamam, getir açayım sana. Ha, açmış. Yiyormuş. Seni gidi seni. Hadi ye. Biraz da yarına bırak, olur mu? Tamam, içinde kalsın, poşette kalsın, poşette. Burada kalsın. Heh, oradan al ye. Evet, biz eve geldik. Saat 9.30'a geliyor. Tesco'ya uğradık. Aslında büyük Türk marketine de uğramam gerekiyordu oraya. Orası artık kapandı, yetişemedim oraya. Küçük Türk marketine uğrarım dedim. Oraya da artık üşendim. Saat çok geç oldu. Tesco'ya da uğradık çünkü orada biraz dolaştık. Yeni yeni malzemeler getiriyorlardı Tesco'ya. Biraz ev eşyalarına da baktım, biraz dolaştım. Neyse, şimdi aldıklarımı göstereyim. Bugün bu arada iki tane küpemi kaybettim. Şuraya ne zamandır küpemi takmıyordum. Bugün dedim takayım, şöyle iki tarafa taktım. Şu Hem şuradaki hem şuradaki. Bir tanesi Piccadilly Circus'ta tren istasyonundan çıkarken maskemi çıkartırken düştü. Bulamadım. Bakındım. Bir tanesi de gene Tesco'dan çıktığımda maskemi çıkartırken düştü. Şu taraftaki de maalesef düştü. İki tane küpem bugün. Öyle oldu. Neyse. Şimdi aldıklarımı göstereyim. Kolum da kopacak. Şimdi bunları yerleştirdikten sonra çantamı da buraya koydum. Çantamı toparlamam lazım çünkü çok karıştı içi. Hatta Tanay bunun içine batırdı. Şimdi size gösteririm. Şöyle yarın için, yılbaşı için atıştırmalık abur cubur falan bir şeyler aldım. Bunlar indirimdeydi. Yoksa normalde 1.75 falan bunların tanesi. İndirimdeydi. Bir pound'a düşmüştü. Aldım hemen bunlardan birer tane. Böyle deniz tuzlu balzamik sirke. Balzamik sirkeli, şöyle chickpea'li, yani nohut, pirinç, tatlı patates karışımından bir atıştırmalık yapmışlar. Böyle chips gibi. Ondan sonra şöyle bir tane aldım. Bu da sweet barbecue sosluymuş. Bir tane de onun bu salt and vinegar'lısından aldım. Tuz ve sirkelisinden aldım. Vegan yazıyor, gluten free yazıyor ve kızartılmamış yazıyor. Bir de bundan aldım. Toz biber olması gerek. Bu da aynısı zaten. Nohutlu, pirinçli ve tatlı patatesli. Böyle atıştırmalık aldım yarın için. Ondan sonra içecek olarak da bunu buldum. Böyle bir şey buldum. 12 kaloriymiş. Cengiz'e içeriz. Böyle asitli bir içecek. Meyve aromalı bir asitli içecek. 12 kalori yazıyor üstünde. Ama böyle tüm şişesi zannediyorum 12 kalori. Yoksa bardak ölçüsü mü bilmiyorum artık. İki tane bundan aldım. Bunun tanesi 1.20 idi galiba. Ondan sonra bir tane şöyle yarın çocuklarla muffin yaparız diye böyle süslerden aldım. Kek süslerinden. Yalnız şurada bir tanesi kırılmış. Aslında hazır frosting de almak istedim. Üzerine bunları rahat yapıştırmak için, muffinlerin üstüne sürüp frosting sürüp bunları yapıştırmak için. Ama vazgeçtim, almak istemedim. Bal sürerim biraz, o şekilde yapıştırırım diye düşündüm. Bu 50 peniye düşmüştü. Bir de böyle beşli limon aldım. Bu 1 sterlinde. Şöyle üzüm aldık. 1 sterlin. Ondan sonra şöyle Twinings'in çayından aldım. Biyotinli çaymış. Bir tane bundan aldım. 2 pound'tu galiba bu. No, 2.70'ti galiba. Bir tane böyle biyotin çay aldım. Bir tane süt aldım. Yarın hem muffine de lazım olur. Hem de Cengiz bununla, bu sütle kahve içiyor. Ondan sonra bir de böyle kendime su şişesi aldım. Çünkü su içmeyi unutuyorum. Bu böyle 750 mililitrelik. Ama bir de böyle burada sabah 8 içmem gereken saatler de yazıyor. 1 saat 1'de şu kadar içiyorum. Saat 2'de bu kadar içiyorum falan. 3'te 4'te diye.
O şekilde AM sabah saati, PM öğleden sonra. Burada 700 mililitre yazıyor. Şurada da 700 yazıyor ama neyse. Bir tane bundan aldım. Bu 5 pound'tu. Bir de böyle Tropicana meyve suyu aldım. Karışık ve artı magnezyum vitamini içeriyormuş. Böyle bir tane karışık meyve suyu aldım. Bir de böyle yine bu da magnezyum vitamini içeriyormuş. Bir de Tana'ya şöyle bir şey buldum. Şafağıma bulamadım maalesef. İndirimde olunca bulmak zor oluyor zaten. 5-6 yaş. Şöyle Paddington pijama seti buldum. Bunlar Noel hediyesi için getiriliyor. Noel geçince bunlar işte indirime giriyor böyle.
Anne.
8 pound'a düşmüştü. Efendim annem.
Anne. Bu benim mi?
Hayır, o benim şişem. Senin şişen var ya. Harry Potter'lı şişen var ya annem senin. Bu da 15 pound'dan 8 pound'a düşmüştü.
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Tana'ya bir tane bundan aldım. Keşke Şafağıma da bulabilseydim. O şekilde şimdi bunları hemen kaldırayım. Evet, şimdi çantamın içine bir toparlamam lazım. Ondan sonra yıkanmış, kurumuş çamaşırlar var. Onları katlayıp kaldıracağım. Çocukları yatağa koyacağım ondan önce. Ondan sonra da şeyleri katlarım, çamaşırları katlarım. Ortalığı biraz toparlarım. Banyoyu falan temizlerim. Böyle M&M's almıştık da çantada kaldı. Şöyle çantam o kadar karıştı ki. Şu da bak geçen hafta mıydı biz şeye gitmiştik. Evet, geçen haftaydı galiba. Çocuklara test yapmıştım. Belki çocuklardan test isterler diye ama istemediler. Çocuklara bir şey sormadılar. O çantamda kalmış ev testi korona için. Ama çocuklardan bir şey sormadılar. Yara bantım içinde kalsın. Şöyle meyve suyunu bitirmedi Tanay. O var çantada. Şu wipes dolu mu? Sanki boş gibi. Bir tane kalmış içinde. Onu yine çantaya koyarım. Bu da geçen Cengiz'le birinci bölgeye gittiğimizde McDonald's'a koymuştuk çocukları. Oradan kalmış. Büyük bir ihtimal. Belki daha önce de olabilir. Bilmiyorum. Şöyle şarjımı almıştım yanıma. Bu içeride normalde evdeki şarj aletimiz. Bunu yine içeri takacağım. Şöyle ıslak mendil. Islak mendili de koyacağım. Şöyle eldivenimin teki burada. Tekinde <laughs> sabah çıkarmıştım fazlalık olmasın diye. O biri de içinde kalmış hemen aceleden. Çok geç kalmayalım diye. Çocuklar da çünkü tutturdular mı tutturuyorlar. Laf dinlemiyorlar. Şöyle maske. Kaç tane kalmış? 3 tane kalmış içinde. Bunu da gene çantaya koyacağım. Peçete ama temiz de. Neyse, bunu da koyarım. Tanay benim çantamı ne hale getirdi bir bakar mısınız? Bak. Bak.
Boya aktı. Kalem koymuş içine, keçeli kalemlerden ağzı açık şekilde koymuş onu da. Kendi kendine oyunlar çıkartıyor. Oyunlar iyi yapıyor. Kendi kendine çantanın içine bir şeyler koyuyor. İşte bir şeyler oyun çıkartıyor kendi kendine. Kalemi koymuş bunun içine. Ağzı da açık. Akmış kalem bunun içine. Kağıt falan koymuş. Ya okul çantası mı yapmaya çalışmış? Neyse. Beni dinliyor büyük bir ihtimal içeride. Bilmiyorum, bu yıkarsam geçer mi? Bence geçer de yıkanır mı bu çanta acaba? Bir yıkamam lazım. Bu kalem, tırnak kalemi yanıma almışım. Arabada yaparım diye büyük bir ihtimal zaman olmamıştır. Onu bugün değil daha önce koymuşum. Bu kalsın. Bunu aslında ben bu çantayı hepsini bir boşaltayım da. Kalem çıkarmaz. Aslında ben bu çantayı bir yıkayayım. Bu krem. Efendim anneciğim. Şöyle antibakteriyel bez. Islak mendil. <laughs> Şu fiş. Şu dezenfektan. En iyisi ben bunu bir yıkasam makineye bir şey olur mu acaba? Aa, kremin birini de buraya koymuşum. Bu da strawberry'li. Gene The Body Shop'un Yonca'nın bana verdiği kara kremlerden. İki tanesi şöyle. Ben bunu çantama koyayım dedim. Bunu da koymuşum demek ki. Bir tane ruj koymuşum. Çöp. Tamam, boşalttım. Şuradaki şeyi de çıkartayım. Yara bandı. Bunu bir yıkayayım ben. Bir şey olsa da artık ne yapayım? Şuradaki yapışkanını sökeyim. Sökmemişim bunu. Çünkü makinede çıkıp makineyi tıkamasın. Tamam, bunlar burada kalsın. Bunu makineye atıyorum. Umarım çıkar.